İnmeseydi Kur'an, inmeseydi arştan insanlığa hudanın ipi, rehbersiz deryaya açılmanın anlamı ne ki? Güzel ve kötü ezelden beridir hep yarışta, karanlıklar aydınlanır Kur'an'ı bir bakışta. Menzile varıp bütün engelleri geçmek için, ilahi bir ölçü haktan batılı seçmek için Allah'ın gönderdiği ne muazzam bir mucize, adalet şerbetini kana kana içmek için. Allah de ötesini bırakma. Yeppisyeni 3. sezonuyla yakında.